Erkan bastır 3 puan al.
Sesleri de alıyor mu?
Almaz mı ya?
Ama
Aşağıdan çalış lan. Aşağıya çekiyorum. Salla sen de efekt ver. Serhat arabayı salla.
herifin sakalı geldi ağzıma ya.
Evet. Evet. Erkanların fuhuşu. Buradan bir Erkan daha çıkar.
Yoruldum ya.
Evet, Erkan ilk postadan sonra yoruldu.
Ya manyak.
İkinci postaya devam edemeyecek. Erkan bakireliğini kaybetti.
Öpüşüyorduk herifle ya. Manyak mıdır nedir? Ya bu gitti ya manyak. Gel öpeyim de gideyim.
Evet, Erkan doydu ve gidiyor.
Hadi öpeyim diyor ya. Yürü. Yeter bu kadar.
Misafir et lan Erkan'ı.
Öpeceğim bir kere gel. Şöyle dur. Uzak dur.
<laughs> Tamam.
Hadi tamam hadi. Yürü tamam. Hadi. Manyak ya.
Öpüşüp koklaşıp ayrıldılar. Tamam.
Filmin sonu.
Yeter artık hadi arkadaşlar.
Hadi çık lan, filmin sonu geldi hadi.
Tamam pardon hadi biraz.
Kapıyı kapatınca film bitecek.
Tamam tamam.